Gerçekten bugün yani tarihi bir gündü. E, Pek çok açıdan ele aldığımızda e, belki en, en başta şunu ifade edebiliriz. İnkar ve e, imha ve inkar siyasetine karşı elli iki yıldır verilen mücadelenin e, geldiği bir yeni aşama ifade ediyordu. Bir yandan bu vardı. E, mükemmel hazırlanan bir e, törendi. Her e, detayı e, e, düşünülen ve planlanan bir e, e, gerçekten siyasi bir eylemdi. Bir eylem olarak da okumak e, gerekiyor. Bese Hozat'ın söylediği gibi, Bese arkadaşın ifade ettiği gibi. E, aslında şu var, e, belki yer yer e, yani bu, bu şey okuduğumuzda e, yeni bir dönemin eşiğinde olduğunu da hissettik. E, bu neydi? Bu o, e, yaklaşık e, elli yıla bir yarım asra varan e, bir e, silahlı mücadelenin e, yeni bir döneme evrildiğini ya da evrilme ihtimalinin en yüksek olduğu bir anda olduğumuzu aslında gördük. E, artık silah e, yerine siyasetin konuşabileceği, siyasetin geliştirebileceği, e, bunun imkan ve olanaklarını e, yaratmak için e, atılan tarihi bir adımdı. E, bunun önümüzdeki dönem açısından daha çok aslında konuşulacağı, tartışılacağı, yeni gelişmelere e, kapı aralayacağını e, öngörmek mümkün. E, şunu gördüm aslında, belki en basit şey, e, bu kadar e, uzun yıl e, mücadele edip, silahlı mücadele yürütüp, e, ardından e, e, silahları yakma etkinliğine varan bir süreci geliştirmek e, aslında kendine güveni e, ifade ediyor. E, gerçekten e, belki burada da Reber Apo'nun çok önemli bir rolü var. E, Reber Apo'nun e, geliştirdiği e, e, politik perspektifin çok önemli bir yeri var. E, kendine güvenli az olan bir hareket böyle bir karar alma, uygulama e, cesareti gösteremezdi ki orada ifade edilen e, metinde de aslında bunun şey vardı. Biz e, belki de e, uzun yıllardır Türkiye siyasetinde kör düğüme dönüşen e, e, bu şeyleri aralamak için, bu politika biraz kapı aralamak için iyi niyet adım olarak böyle bir grup silah bırakıyor ya da silah e, yakıyor. E, Belki öyle demek daha uygun.
Evet.
E, ama e, karşılığına gelebilecek e, adımlara bağlı olarak da bu süreç ilerleyebilir. E, belki süreci aslında sadece bununla da değerlendirmemek lazım. Bilmiyorum, sadece silahla da ilgili değil. Gerçekten her açıdan yeni bir dönemin eşiğindeyiz. E, bu değişim e, süreci ilk başta belki P K K ya da Özgürlük Hareketi'nin kendi içinde gerçekleştireceği bir e, süreçti ki yani bir her savaş mutlaka bir barışla sonuçlanmalı. E, böyle bir amacı da vardır. E, bu anlamda bugünkü e, eylemin, bugünkü silah yakmanın da e, Devlet nezdinde karşılık bulması, adımların atılması, belki Pervin Heval'in ifade ettiği gibi yani hukuki altyapısının oluşturulması, ana yasaların çıkarılması önemlidir. Bu bir yana ama yani örneğin politik rapor, Reber Apo'nun politik raporunu okuduğumuzda şunu gördük aslında. Süreç, yani bu değişim ihtiyacı sadece şu an Türkiye ile yapılan görüşmeyle ilgili bir durum değil. yirminci yüzyılda geldiğimiz aşamada artık her hareketin, her e, siyasi hedefi, amacı olan e, örgütlerin, oluşumların e, kendini süreci okuyarak yenilemesi gerekiyor.
Oluşumun.
E, ve burada gerçekten çok derin tahliller var. E, örneğin e, e, neden kadınlar bu işin öncülüğü yapı, yapılıyor deniyor ya, bu, burada belki de tam da bu şeyle ilgili e, en temel çelişkiyi yakalayıp temel çelişkiden e, tutarak e, örneğin günümüzün yaşanan sorunlarına nasıl cevap vereceğinin cevapları üretiliyor. Bunun en temel şeyi e, demokratikleşmedir. Yani demok- her hareket, her örgüt demokratikleşebildiği oranda halkın ihtiyaçlarına cevap verebilir, e, sürecin e, ihtiyaçlarına cevap verebilir. Bunun üzerinden de e, yani yenilenmenin bunun üzerinden olması gerekiyor.
Bu çok kolay bir şey değil ama öyle değil mi?
Kuşkusuz e, yani belki en önemli şey e, bizim e, bakış açımızda, bizim zihniyetimizde e, yer edinen kalıplarla ilgili, yani bunu değiştirmeye dönük, örneğin buna yönelik çok yoğun bir e, çaba olduğunu görüyoruz. E, politik rapordaki belirlemelerden, e, yapılan tespitlerden, e, yani bunu çok belirgin görüyoruz. E, bununla bağlantılı olarak örneğin Kürdistan Özgürlük Hareketi'nin belki de bu e, üçüncü e, yani ilk kuruluş e, iki binli yıllarda bir paradigmasal değişim ve günümüzde yeniden bir paradigmasal değişimden bahsediliyor. Bu paradigmasal değişim de aslında işte iki bin yirmi dört yirmi beşteki ihtiyaçları gözeterek öngörülen ve örgütün, hareketin kendisini hangi eksende örgütlemesini ortaya koyan temel bir şeydir. Şimdi burada şey gerçekten önemli. Yani bakış açısı çok önemli, zihniyet çok önemli. Nereden baktığımız, olay ve olguları kimin gözüyle, kimin aklıyla okuduğumuz çok önemli. Bunun için de belki örneğin o şeyde en temel şeylerden biri Reber Apo bir Kürt aklından bahsediyor. Yani bir Kürt aklının gelişmesi gerektiğini, bir Kürt ideolojisinin gelişmesi gerektiğini, yani Kürt'ün artık kendine dair söz söyleyebileceği, kendine dair karar alabileceği, kendine kendini tanımlayabileceği bir akla ihtiyaç var. Bunun üzerinden aslında bu süreci öngörüyor. Bunun mekanizmaları kuşkusuz oluşturulmalı. Bunun mekanizmaları en şey belki de yani demokratikleşmeyi sağlayarak olabilir. Evet. Demokratikleşmeyi sağlamanın en temel yolu da halka inerek, yerele inerek, komünler oluşturarak, Şimdiye kadar yaşamın
Halkı da dinleyerek, değil mi?
halkın aslında dinleme de değil, halkın kendi adına söz söyleyeceği mekanizmalar oluşturmak gerekiyor.
Oluşturmak gerekiyor, evet.
E, halkı dinleme, dinleme olgusu da bazen yine bizi özneleştiriyor, bizi belirleyici pozisyona getiriyor. Aslında halkın kesinlikle radikal demokrasi dediğimiz bir model tarifi aslında daha çok öngörülüyor.
Bunu da aşmak gerekiyor diyorsunuz, evet.
Bunun üzerinden aslında yerelden başlayarak e, halkın kendine dair söz söyleyebileceği mekanizmaları oluşturmak, yani hareketi buna evriltmek.
Evet.
Eğer böyle olursa hareket e, kendi içinde belli bir e, güç kazanabilir. Ben şunu da ifade edeyim. Örneğin bu çok önemlidir. elli yıl bir mücadele tarihi için kolay bir tarih değil. elli yılda pek çok örgüt geldi, pek çok siyasi parti geldi gitti, pek çok örgüt dağıldı. Ama P K K'yı ayakta tutan kesinlikle evet, yani iki kutuplu dünya parçalandı, şu an yeni bir sistem gündemde.
Sistemler, devletler dağılıp paramparça oldu. Sovyetler Birliği dağıldı.
E şimdi burada P K K'yı ayakta tutan şey aslında değişimi görmek, yani değişmesi gereken şeyi görüp e, hamle yapabilmek, kendini yenileyebilmek. E, örneğin bunu Reber Apo şey ta- olarak tanımlıyor. Diyor değişim yetmez, değişim ve dönüşüm diyor. Yani değişim tek başına yetmiyor. E, değişirken dönüşmek de dönemin ihtiyaçlarını karşılayacak, işte yaşanan sorunlara çözüm üretebilecek bir eksende değişime e, dönüşmek de gerekiyor. E, bu anlamda e, belki e, işte bu bugünkü olayın bir yanı evet e, e, silahlı e, mücadelede e, bir e, öz savunma yöntemi olarak e, iki bin yıllarından bu yana devrede. E, ama bunun yerine örneğin farklı savunma, öz savunma mekanizmalarını geliştirmenin imkan ve olanakları da var. Aslında bugün söylenen, belki de güven duyulan şey oydu. E, evet, değişim kaçınılmaz, bir yandan e, bu değişimi kendi içinde yaşamak ama imkan olanak varsa da elli yıldır karşısında mücadele verdiğin bir güçle, bir devletle e, entegrasyon temelinde evet, yeni bir söz, evet gerçekten belki bunu ismini öyle koymak daha iyidir.
Yeni bir sözleşme yapmak yeni.
Yeni bir sözleşmeye ihtiyaç var. Mevcut e, sözleşme e, yok sayma üzerine, inkar, inkar ve imha üzerine. Bu anlamda e, karşıdakinin, yani farklı olanın daha doğrusu, e, farklı kimliklerin, farklı olanın, farklı inancın e, varlığına imkan ve olanak verecek yeni bir toplumsal sözleşmeye ihtiyaç var.
Evet.
Bu belki onun kapısını aralar. Bugün e, herkesin gözü ve yüreği e, şu an e, o eylemin yapıldığı, silahların yakıldığı yerdeydi. Alandan gazeteci arkadaşların aktarımları gerçekten iyi oldu. Hmm, sanırım hepimizin bulunduğumuz yerde duygusu, fikri aynıydı. Yani bir bir yandan Duygusal bir atmosfer, bir yandan e, neye evrilir, neye dönüşür üzerinden bir beklenti. E, şimdi aslında belki şundan bakmak lazım. Bu mücadelenin nedeni silahlı mücadele değil. E, bu silahlı mücadele var olan sorunu gidermek için aslında e, başvurulan bir yöntemdi.
Bir araç olarak kullanıldı. Bir araç.
E, bu yöntem de miadını doldurdu. E, bu yöntem doldurduğu için bunun değiştirilmesine yönelik de bir dönemdir. Hem Reber Apo'dan yirmi yedi Şubat'taki çağrı geldi. Ardından beş altı Mayıs'ta P K K kendi on ikinci kongresini yaptı, böyle bir kararlaşmaya gitti. En son Reber Apo'nun çağrısı vardı ve bu çağrının ardından da bu silahların yakılmasına ilişkin, imha edilmesine ilişkin tören vardı, eylem vardı diyelim. Şimdi bunların hepsi aslında şununla ilgili, dediğim gibi, yani silah bir sonuçtur. Yani var olan sorunu çözmek için başvurulan bir yöntem.
Neden değil?
Silah devreden çıksa da eğer adımlar atılmazsa bu sorun yaşanmaya devam eder. Bu anlamda belki farklı mecralara, farklı yöntemlere başvurur ama devam eder. Şimdi biraz beklenen, yani iyimser olup olmamakla da ilgili değil ama şöyle bir beklenti var. Bu el uzatma diyelim, Bahçeli'nin el uzatma şeyi aslında biraz devletten yana da bu elli yıla yayılan mücadelenin, aslında elli yıla yayılan savaşın devlet için de artık ağır bir yük olduğunun idrakine varan bir kesim var. Yani şu an aslında belki temasta olunan kesim budur. E, bu da özellikle belki de Orta Doğu'da değişen dengeleri de gözeterek Türkiye'yi bunun içinden en e, az zararla, belki de işte çok fazla e, İsrail'in yaşadığı, şey Gazze'nin yaşadığı, e, Lübnan'da ve İran'da yaşanan bir, Suriye'de yaşanan e, son, yani yaşananlara benzer şeyle karşılaşmamak için bir ön tedbir, bir ön akıl da aslında bu şey.
Suriye'de.
E, bu yüzden biraz beklenti var aslında.
Peki bunu tetikleyen başka bir faktör de oldu mu?
Yani
Yani on yıl boyunca çöktürtme planı uyguladılar. Eğer çöktürtme planını başarmış olsalardı böyle bir diyaloğa başvururlar mıydı sizce?
E, kesinlikle elli yıl yoktur dünya tarihinde. Yani önde, e, örneği çok az, elli yıl savaş verecek e, bir güç e, ve bunun karşısında NATO'nun tüm imkanlarına sahip bir ordu ve her türlü e, e, savaş suçunu bile kapsamlı alan e, yöntemler kullandı bu savaş içerisinde. Ama buna rağmen e, bu mücadele e, bitirilemedi. Bitirilmek bir yana mücadele derinleşerek yayınlaş, yaygınlaştı.
Evet.
Yani bu çok önemli. Örneğin şu an yer yer basında da dinliyoruz. İşte zaten bitmişti, zaten tükenmişti, neden böyle yapılıyor gibi şeyler var. E, bitmişti denilen şey aslında e, bir grupla başlayıp elli yılın sonunda e, dört Ulus devlet ülkesinin alanında tüm ülkenin politikalarını belirleyecek konuma gelen bir harekettir aslında. Öyle şey değil. Suriye'de görüyoruz, Başur'da, işte Rojhilat'ta şu an gündemde. Yani bu anlamda aslında şeydir, yani bu mücadele gelişim dinamikleriyle gerçekten her türlü saldırı, imha politikası karşısında ayakta duran ve savaştı, savaşan gücü yıpratan bir yerde duruyor. Bir yanı bu. Örneğin şu an Esad rejiminin gidişini bile Kürt, Kürtlerin oradaki direnişin dışında el, yani şey yapamayız, tahlil edemeyiz. Orada direnen bir yapı var. Yani o tüm sistemler yıkılırken ayakta duran ve kendini yeniden inşa eden bir güç var.
Bir de kuşatma ve saldırı altındayken bunu yaptı yani.
Evet.
Özel yönetim yani Rojava gerçekten inanılmaz bir direniş gösterdi. Yani
Yani devletler dağıldı ama ona rağmen halkı arkasına alan, belki işte e, hakikat, yani doğru bir yerden mücadele yürüttüğü için e, mücadelesini geliştirip derinleştiren ve halka yayan bir e, mücadele diyalektiği var.
evet.
E, bu yüzden aslında e, Türkiye açısından en akıllı akıllıca yöntem e, bu e, realiteyi görerek e, adımların atılmasıdır. Belki bu yönlü adımlar var. Yaşadığımız deneyimlerden kaynaklı olsa gerek. E, çünkü çok tecrübe de edinildi bu dönemde.
Şimdi soru şu, tabii bu realiteyi görmüş olabilirler. Tabii ki görüyorlar bu realiteyi. Yani Devlet Bahçeli bunu açık söyledi. E, dedi ya çözecek ya da bizi çözecek bu sorun. Ama bunu bir taktik olarak mı yapıyorlar yoksa bir strateji, strateji olarak mı? Yani Kürt-Türk barışına stratejik olarak mı yaklaşıyorlar? Sizin hissiyatınız nedir? Bu konudaki analiz nedir? Türk tarafı buna gerçekten taktiksel mi yaklaşıyor? Yani bu tufanı ve kriz içerisinde kendimi kurtarayım daha sonra Kürtleri hallederim mi düşünüyor? Yoksa bu tufan ve krizi Kürtlere bir barış yaparak, müzakere yaparak, yeni bir sözleşme yaparak, işte demokratik bir entegrasyon üzerinden mi algılıyor?
Yani aslında belki bunu cevabı önümüzdeki dönem atılacak adımlarla belli olacak.
Evet.
Çünkü şimdiye kadarki yaklaşımlarda çok stratejik bir yaklaşımı göremedik. Örneğin stratejik olsa gazeteci arkadaşlar da ifade etti. Orada sadece işte güvenlik meselesiyle ilgili kurumların yer aldığı bir şey yapıldı ki çok önemli bir durumdu. Yani siyasi olarak bu işin muhataplığını alan, bu işi yasal yollarda çözmeye hevesi olan bir yaklaşım henüz göremiyoruz. Belki mecliste komisyonun kurulması, komisyon kurulmasıyla birlikte atılacak olan adımlar bunu belirleyecek. Yani onu önümüzdeki dönem göreceğiz. Belki yarın Erdoğan'ın konuşmasını da biraz bakmak lazım. Ama şimdiye kadar daha çok Bahçeli'den yana böyle bir ısrar var. Bir devlet politikası olarak öne çıkaran bir yaklaşım var. Ama hükümetin başı olan ya da işte devletin başı olan Erdoğan'dan halen bu işi çok ciddiye alan, bu işi işte stratejik yaklaşan bir yaklaşım gözlemleyemedim ben.
Doğrusu ben yani